yirmi yedi Ağustos tarihinde Ankara'da AK Parti'nin yeni genel başkanının seçileceği AK Parti birinci Olağanüstü Büyük Kongresi gerçekleştirilecek. AK Parti Elazığ İl Başkanı Ejder Açıkkapı düzenlediği basın toplantısıyla kongreyle ilgili bilgiler verdi. Kongrede genel başkan adaylarının Dışişleri Bakanı Ahmet Davutoğlu olduğunu ifade eden Açıkkapı, olağanüstü kongremizde Genel Başkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın başlattığı bayrak yarışında emanet yeni ellere teslim edilecektir dedi.
Partimiz bu kongreyle yeni genel başkanını seçecektir. Liderimiz Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın yirmi bir Ağustos günü açıkladığı gibi kongremizde genel başkan adayımız Dışişleri Bakanımız Sayın Ahmet Davutoğlu'dur. Olağanüstü kongremizde tarihimizde ilk defa milletin doğrudan seçtiği Cumhurbaşkanı olan Genel Başkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın başlattığı bayrak yarışında emanet yeni ellere teslim edilecektir. yirmi yedi Ağustos'ta liderimiz Recep Tayyip Erdoğan'ın koyduğu ilkeler, açtığı yol ve inşa ettiği hizmet yolunda yeni bir sayfa açılacaktır.
AK Parti'nin milletin umudu olarak doğduğunu ifade eden İl Başkanı Açıkkapı, partinin kurulduğu zaman ülkenin her alanda mahrumiyet içerisinde olduğunu belirtti.
Milletimiz yokluklara, yolsuzluklara, yoksunluklara mahkum edilmişti. Biz milletin bize verdiği güç ile her bir soruna el attık. Bugüne dek başkalarının yapılamaz dediği birçok büyük icraatı gerçekleştirdik. Hayalleri gerçek yaptık, ülkemizin çehresini değiştirdik. Ekonomiden sağlığa, eğitimden ulaşıma kadar her alanda yeni bir kalkınma hamlesi başlattık. Üretim arttı, ihracatta rekorlar kırıldı. Yıllardır bitirilemeyen projeler bitti. Ekonomimiz büyüdü. Türkiye ilklerle tanıştı. Ulaşımdan sağlığa, eğitimden sosyal desteklere kadar her alanda milletimizin refahını yükselttik.
İl Başkanı Açıkkapı, AK Parti olarak siyaseti güçlendirdiklerini ve itibar kazandırdıklarını söyledi.
Ülkemizi saygın, etkili ve güçlü bir konuma getirdik. Artık Türkiye yardım alan değil, yardım veren bir ülkedir. Türkiye bugün dünyanın her yerinde mazlum ve mağdurun yanındadır. Bu on iki yılda bize karşı birçok kumpaslar kuruldu. Engeller çıkarıldı. Darbe teşebbüsleri oldu. Biz milletimizin gücüne dayanarak bütün bu girişimleri bozguna uğrattık. Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı olan iki bin yirmi üç için büyük hedefler koyduk.
O ufka doğru bütün sevdamızla, gücümüzle, gayretimizle yürüyoruz.
Ejder Açıkkapı açıklamasında bizim partimiz ben demeden biz diyenlerin, partimiz demeden milletimiz diyenlerin partisidir ifadelerini kullandı.
İşte bu yüzden milletimiz iki bin ikiden beri girdiğimiz her seçimde bize her seferinde daha büyük oranlarda destek vermiştir. Milletimiz gerek ülke yönetiminde gerekse belediyelerde bize olan güvenini sürekli göstermiştir. Bizim çabamız bu büyük güvene daha çok çalışarak, daha yeni işler yaparak layık olmaya çalışmaktır. Hep daha iyi, daha güzeli ve daha doğruyu aramaktır.
AK Parti İl Başkanı Açıkkapı, birinci olağanüstü Büyük Kongre'nin AK Parti'ye ve millete hayırlı olması temennisinde bulundu.
Türkiye güçlü, demokratik, müreffeh ve saygın bir ülke olma yolunda hedefine daha büyük bir azimle yürüyecektir. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın rehberliğinde ve Genel Başkan adayımız mevcut Dışişleri Bakanımız Sayın Ahmet Davutoğlu'nun yönetiminde bu kutlu ve büyük yürüyüş yeni aşamalara, yeni ufuklara ulaşmaya devam edecektir. AK Parti bu yeni aşamada milletin sesi olmaya devam edecektir. Daima milletimizin yanında olmaya, milletimizin dilini konuşmaya, onunla olan gönül bağını korumaya devam edecektir. AK Parti birliğiyle, beraberliğiyle, davasıyla, sevdasıyla ve aziz milletiyle bu yolda yürümeye devam edecektir. Birinci olağanüstü büyük kongremizin partimize ve milletimize hayırlı olmasını temenni ediyoruz.
Ejder Açıkkapı yeni hükümette Elazığlı vatandaşlar bakanlık istiyor sözleri üzerine, biz de isteriz ki Elazığ'dan bakan çıksın ancak bu yeni başbakanımız ve AK Parti Genel Merkezimizin kararıdır ifadelerini kullandı.
Tabii bizler de tüm hemşehrilerimiz için gibi, hemşehrilerimiz gibi tabii ki isteriz ki Elazığ'ımızdan bir bakan çıkabilsin. Ama bu tamamen bizim genel merkezimizin, yeni genel başkanımızın, başbakanımızın tasarrufunda olacak bir şeydir. Ee, yani takdir genel merkezimizindir, yeni başbakanımızındır.